Selam dostlar, ben Arda ve bugün sizlerle birlikte Eyüp'e Raze öğreteceğim. Şimdi Eyüp, ilk önce kolaydan başlayacağız, tamam mı? Senden istediğim, bak senden istediğim buradan
Oğlum o çok zor lan. He, çok kolaymış gibi kardeşim.
buraya uç bak.
Allah Allah.
<laughs> Uç bakayım.
Geldim. Dur bekle.
Geldim.
İzle bak böyle. Böyle.
Ha aynen kardeşim amına koyayım.
<laughs> Tamam.
Ben de o zaman buradan aynen. İlk kolaydan başlayacağız.
Oğlum bu kolay değil. Tamam.
BL. Şimdi Eyüp, senden istediğim ne biliyor musun?
He.
Buradan böyle uçmak.
Ya kolay o, en kolayı kardeşim.
Kolay ya, en kolay kardeşim ya. <laughs>
Al.
Birinciyi yaptı. Helal olsun. Editör buraya alkış efekti koy. İkinci hareketimiz biraz zor. Bak. Ha yaptım.
Gayet de kolaydı kardeşim. İzle şimdi abini. Bekle.
Ha yaptı.
Kolaydı kardeşim.
Tamam, ikinciyi de yaptı.
<laughs>
Şimdi gel. Üçüncüyü yap. Yapmam biraz sıkıntı olabilir. Ben bile kendi videomda yaptım. Bak.
Ben bile kendi videomda yaptım.
Buradan <laughs>
Al.
ya Ramiz Karaeski görse duygulanırdı.
<laughs> Ya yere git. Osurabilir miyim? <laughs>
Osuramazsın.
Müsaade aldın mı?
Osurmak için. Osurabilir miyim? Osuramazsın.
Ha şükür abi. <laughs> Bak ne yapacağım biliyor musun? Buradan short uçacağım.
Oğlum duvar var burada. Burada gidilmiyor.
Ya bak ne yapacağım biliyor musun? Ben nasıl gidiyorum ama?
Ne?
Bak geriye atacağım biraz. Birinci Q'yu hızlanmak için, ikincisini yükselmek için kullanacağım. Basit.
Ben şimdi yükselteceğim bir şeyleri. Surprise çakması ben. Ya bak kardeşim benim, bu kadar kolay.
He yaptı yaptı. İlk önce sen biraz kötü olduğun için ilk önce seni buradan başlatacağım. Buradan yap ilk önce. Onu da yapamadım. <laughs> He tamam.
Merhaba.
Bunu da yaptın. Şimdi boss fight.
Bak buradan.
Ha yaptım.
Aynen burayı kesiyorsun değil mi? Tek de yaptım arkadaş.
<laughs>
Şimdi Eyüp yapacak, 10 kere yapamadı. Amına koyayım.
Yap hadi.
Yap hadi değil mi? Aynen kanka.
<laughs> Al.
Kafan yamuldu amına koyayım vura vura.
Kafama.
Bala götü yapmadığını tescillemek için bir daha yap.
<laughs> Oğlum bir kere yeterli kardeşim, susacaksın.
Oğlum ben 1000 kere yapıyorum bak, yapayım mı?
<laughs> Evet, sormuşlar oyunun neden eğri? Evet demiş ki bilim amına.
Buraya uçacaksın hemen.
O benim prenses peri sanıyor.
Bak şu ya.
Ya ben de aynısını yapıyorum.
Bu buradan buraya.
Ben de aynısını yapıyorum.
Ha tamam.
Oy.
Ha yaptım amına koyayım.
Yaptın mı lan? Ha, yaptı lan. Tamam gördüm ben nasıl yapıldığını.
<laughs> Kusta da uçamadı amına koyayım.
<laughs> Oğlum uçmuyor. Bozuk bu oyun vallahi.
Bıktım ama.
Oğlum ben buraya uçmuşum.
<laughs>
Gel bakayım. Ya 1 lira 1 lira bilgisayar alacağım kardeşim.
Bütün esnafı toplayayım mı buraya? Ya tamam.
Aa yaptım lan. Yaptım lan.
Aa yaptı lan. <laughs>
Sırf bu anı bekledim. Yoksa yani biliyorsun kardeşim.
Şimdi bak buradan böyle <laughs> bunu yaparsın.
Aynen kanka. Aynen amına koyayım. Başka?
Ya biz <laughs> bir saatte buradayız amına koyayım.
O hadi lan nasıl uçtu? Güzel vallahi.
<laughs>
Ötelemler. Polat Bey ne olursun pantolonunuzu giyin.
Sanığın cezasını aşık olarak çekmesi nedeniyle.
6 ay boyunca götten yemesine.
Aa uçtum.
Ha tamam.
Ananı yarım da olsa uçtum kardeşim.
Tamam. Buradan şimdi
Ebe senin nikahı. İzle şimdi.
patlat Meto.
Oluyor ama bak yavaştan bir tık gibi gördün mü?
<laughs>
Bak yapacağım şimdi, ben çok iyi kavradım.
Ha. Ha.
Ultim
Bunu dedim ya. Yaptın. Yaptın mı?
Vallahi yaptım oğlum, izlemiyor bile ya.
<laughs>
Ya Nesrin Usta yapacağın duvarın amına koyayım. Bu kadar kolay.
Şimdi buradan buraya.
O en kolayı ya.
<laughs> He yaptın.
<laughs> Nesine geldik peki?
Şükür. Buradan buraya.
Oğlum oraya gidip niye geri dönüyoruz?
<laughs> Buraya.
Mal mıyız biz? Yap bakayım bir daha. Aa şeyin üstüne attı lan, lambaya attı. Ampule attı.
<laughs>
Vatan haini. Orospu. Bu kadar kolay.
Ha yap.
Neredesin ya?
Evet arkadaşlar, video bu kadardı.
Günaydın.
Eyüp'e Raze öğrettik.
Abi sormuşlar oyunun neden eğri? Demiş ki bilim amına amına.